Merhabalar, bugün yine sizlerle ıspanakla hazırladığım güzel bir tarifi paylaşmak istiyorum. Genellikle pratik, hemen yapıp hazırlanabilecek tarifleri sunmayı ve pişirmeyi çok seviyorum. Bu tarif de onlardan birisi. üç yüz elli gram ıspanağı ince bir şekilde doğrayarak tarifin yapımına başladım. Doğramış olduğum ıspanağı fırın kabına alıyorum. Üzerine orta boy bir tane havuç rendeliyorum. seksen gram kadar sert yağlı beyaz peynir, bir paket iki yüz miligramlık bir paket krema ekledim. Pul biber, karabiber, tuz ilave ettim. Tuz miktarını peynirin tuz oranına göre ayarlayabilirsiniz. Eğer ki peynir tuzlu ise hiç tuz eklemeyin derim. Ispanağı, peyniri, kremayı, baharatını, tuzunu iyice karıştırdım. Sonrasında iki yüz dereceli fırında yaklaşık kırk dakika pişirdim. kırk dakika sonunda üzerine yüz gram rendelenmiş kaşar peynir ekledim. Kaşar peynir eriyip kızarana kadar tekrardan fırında kaldı tarif. Sonra çıkarttım. Ilık kıvamda dilimlere ayırdım. Bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi daha anlatıp paylaşmaya çalıştım. Umuyorum ki sıkılmadan dinlediniz ve izlediniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Tarifin malzeme listesini açıklamaya ekleyeceğim. Malzeme listesine açıklamadan ulaşabilirsiniz. Kanalımda birbirinden pratik birçok tarif var. Bu tarif de artık onların arasında. Genellikle evde bulunan malzemelerle, az malzemelerle tarif hazırlamayı seviyorum. Farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.